Merhabalar, bugün sizlere güzel bir lezzet olan kırmızı mercimek püresinin videosunu hazırladım. Videomuza başlamadan önce malzemelerimi kısaca tanıtmak isterim. 2,5 su bardağı kadar kırmızı mercimek kullanacağım. 1,5 su bardağımı kaseye önceden ayırmıştım. Bardak ölçülerimi göstermek için de bir su bardağını da dolu bıraktım. Mercimeğimi haşlamak için de sıcak suyum ocakta 4 su bardağı sıcak su kullanacağım. Bir su bardağı da böyle göstermek için yine sizlere sıcak suyumu hazırda bıraktım. İçine haşlarken bir tane havuç rendeleyeceğim. Soğanımı rendeleyeceğim. İsterseniz havucu küp halinde doğrayarak da haşlayabilirsiniz. İçine çok az bir limon suyu kullanacağım tatlandırmak için. Yine bir limonun kabuğunu rendeledim. Onu kullanacağım. Bir yarım çay kaşığı kimyon kullanacağım. İçine yine püremizin de bir tatlı kaşığı da çörek otu kullanacağım. En son püremizi bitirdikten sonra üzerine şöyle yarım çorba kaşığı veya bir çorba kaşığı kadar da tereyağını eritip kırmızı biberle karıştıracağım ve üzerine haşlayacağız. Videomuza başlayalım. Ben soğanlarımın daha hızlı olması için robottan geçireceğim. Evet, mercimeklerimizi güzel bol suda yıkadıktan sonra şimdi kaynayan suyumuzu ilave edeceğim. Şöyle hemen boşalttım. Arkasından da havucumu, soğanımı, üçü de malzemelerimi birlikte haşlayacak. Evet. Hemen havuçlarımı da ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Soğanlarımı da ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi robottan çektim. İster rendeleyebilirsiniz, isterseniz de benim gibi robottan yardım alabilirsiniz. Şimdi tamamen hamur gibi oluncaya kadar kaynatmaya devam edeceğim. Az önce de malzeme listesinde tuzumu unutmuştum. Şimdi malzemelerimizi kaynamaya bıraktıktan sonra da kendimize göre, yani tuzu nasıl tüketiyorsak ona göre ayarladım. Bir çay kaşığı koydum. Bir de şöyle yarım çay kaşığı koydum. Daha sonra püre haline getirdikten sonra püremizin tadına bakarak tekrar tuz takviyesi yapılabilir. Bir tane de küçük şöyle mor soğan, kuru mor soğan olarak rendeleyeceğim ve tereyağımızı erittikten sonra onu da yağımıza katarak hafiften bir kavurturarak püremizin içine ekleyeceğim. Püremizi tamamen kıvama geldikten sonra başka bir kabın içine aktardım. Şöyle ben robottan biraz yardım alacağım. Bu şekilde isterseniz böyle benim gibi yapabilirsiniz.
Ya da elimizdeki kaşıkla veya çatalla ezip püre haline getirebilirsiniz. Bir çorba kaşığı kadar tereyağımı ocağıma aldım. Biraz eritmeye başladım. Önden üzerine de hemen az önce göstermiş olduğum küçük bir soğanımızı hafif şöyle pembeleşene kadar kavutturacağım ve tekrar ilave edeceğim. Aynı anda da bir limonun kabuğunu da ilave ettim. Hemen karıştıracağım. Onları biraz kavurtturduktan sonra püremizin içine katarak tekrar püremizi ikinci bir defa blenderdan geçirerek tamamen pürüzsüz hale getireceğiz. Ben şimdi soğanlarımı kavurmaya devam edeceğim. Soğanımı şöyle rengi dönünceye kadar şöyle göstereyim. Böyle rengi dönünceye kadar kavurdum. Hemen püremin içine ilave ettim ve tekrar şimdi blenderdan geçireceğim. Tamamen pürüzsüz hale getireceğiz. Hemen şöyle bir kere geçelim. Kaşığımızı alalım içinden. Bu şekilde tamamen pürüzsüz hale getireceğim. Tekrar blenderdan geçirmiş olduğumuz püremizi şimdi üzerine ben yarım limon suyunu da ilave edeceğim, biraz mayhoşluğu olsun diye. Yarım çay kaşığı kadar da kimyon var demiştim. Kimyonumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da çörek otumu ilave ettim. Ve hemen hızlıca karıştıracağım ve servis tabağıma alacağım. Evet, ısıtmış olduğum tereyağımı da hemen üzerine şöyle az bir şey kırmızı biberimi ekledim. Toz biber kırmızı, şöyle karıştıralım ve hemen şöyle üzerine gezdirelim püremizin. Mercimek püremizi servis tabağımıza aldık. En son olarak ne yapmıştık? Yarım çorba kaşığı kadar tereyağımızı erittik ve içine kırmızı toz biberimi ilave ettim ve püremizin üzerine şöyle güzel kaşıkla gezdirerek süsledik. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi ve zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.